Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin 7. padişahı Fatih Sultan Mehmet'in hayatını anlatacağız. Fatih Sultan Mehmet ya da II. Mehmet 30 Mart 1432'de Edirne'de doğmuştur. Batı'da kullanılan takma ismi Grand Turco'dur ve Büyük Türk anlamına gelir. İlk olarak 1444 yılında tahta geçmiştir ve 2 yıl boyunca tahtta kalmıştır. Daha sonra 1451 yılından 1481 yılına kadar 30 yıl boyunca hüküm sürmüştür. II. Mehmet 1480 yıllık Roma İmparatorluğu'na henüz 21 yaşındayken İstanbul'u fethederek son vermiştir ve bu olay birçok tarihçi tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edilir. Fatih Sultan Mehmet, Hazreti Muhammed'in "Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur" hadisine nail olduğu için Türkiye ve İslam dünyasının geniş bir kesiminde kahraman olarak kabul edilir.
Sultanmehmed
Şehzadeliği döneminde çok iyi bir eğitim almıştır. Askerlik, felsefe, Avrupa tarihi ve çok sayıda dil dersi almıştır. Arapça ve Farsçanın yanı sıra Latince, İbranice, Slavca, Yunanca ve İtalyanca bilmektedir. Aynı zamanda Avni mahlasıyla şiirler yazdığı bilinmektedir. Babası 2. Murat'ın Rumeli ve Anadolu'da barışı sağladığını düşünerek 1444 yılında çekilmesi üzerine II. Mehmet henüz 12 yaşındayken tahta geçti. Bunu fırsat bilen Hristiyan Haçlı ordusu Osmanlı'ya saldırdı. Tuna'yı aşarak Edirne'ye doğru yürürken II. Murat, Sadrazam Halil Paşa'nın çağrısıyla Haçlı ordusunu Varna'da ağır bir yenilgiye uğratmıştır. 1446 yılına gelindiğinde bir Yeniçeri isyanı başlamıştır. Bunu Sadrazam Halil Paşa'nın 2. Murat'ı tekrar tahta çıkartmak için desteklediği söylenir ve Murat bu yıl tekrar tahta dönmüştür. Sonrasında 2. Mehmet Manisa'ya çekilmiştir. 2. Murat'ın 1451 yılındaki vefatı üzerine Mehmet ikinci kez tahta çıktı ve kardeşi Küçük Ahmet'i henüz 8 aylık olmasına rağmen boğdurttu. Bu şekilde kardeş katli yasası da uygulamaya konmuş oldu. Mehmet'in tahta geçmesinin ardından Karamanlar ayaklanarak Seydişehir ve Akşehir'i ele geçirdiler. Bunun üzerine 2. Mehmet hemen bir Anadolu seferi düzenleyerek bu isyanı bastırdı. 1451 yılında Konstantinopolis'in ablukaya alınmasını emretti ve aynı yılın sonlarında Mehmet kuşatma hazırlıklarına başladı. Boğaz'ın Anadolu yakasında büyük dedesi Beyazıt'ın yaptırmış olduğu Hisar'ın karşısına Boğazkesen adı verilen Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi. İmparator Konstantin bu sırada Papa ve İtalyan şehirlerinden umutsuzca yardım istiyordu.
Yalnızca Cenova, Giovanni Giustiniani komutasında 700 asker taşıyan bir Ceneviz kadırgasını Konstantinopolis'e gönderdi. 1453 yılı Nisan'da ilk saldırı başladı. Sonrasında Papa'nın gönderdiği 3 Ceneviz gemisi yine Haliç'e girmeyi başardı. Haliç'in girişi kontrol edilemez haldeydi ve girişi büyük bir zincirle kapalıydı. Bunun üzerine 2. Mehmet gemilerini karadan Haliç'e geçirmeye karar verdi. Bugünkü Dolmabahçe'den Kasımpaşa'ya uzanan güzergaha kalaslar döşendi ve 70 kadar gemi silindirler üstünde 22 Nisan sabahında Haliç'e indirildi. Böylece Haliç'in kontrolü Osmanlı'nın eline geçti. Lakin kuşatmanın 7. haftasına gelindiğinde hala kesin bir sonuç alınamamıştı. Bir yandan Sadrazam Halil Paşa Mehmet'e kuşatmaya son vermesi için ikna etmeye çalışıyordu. Bunun üzerine Mehmet 29 Mayıs'ta karadan ve denizden büyük bir saldırı yapacağını duyurdu. Osmanlı ordusu 29 Mayıs'ta taarruza başladı. Bu sırada yaralanan Giustiniani'nin savaş alanından ayrılması şehri savunanların moralini bozdu. Mehmet'in bu saldırısı başarıyla sonuçlandı. Fetih'in ilk günü şehre gidip Ayasofya'da namaz kıldı ve tahtım İstanbul'dur dedi. İkinci Mehmet Rum Patrikhanesi'nin açılmasına izin verdi. Ayrıca bir Yahudi hahambaşlığı ve bir Ermeni patrikhanesi kurdurdu. İstanbul'u farklı dinlerden insanların bir arada yaşadığı bir ticaret ve kültür merkezi başkenti yapmayı amaçlıyordu. Fatih, İstanbul'un fethinden sonra Kaysrirum yani Roma İmparatoru unvanını almıştır. Bu yüzden İstanbul'dan sonra ikinci hedefi de Roma şehri olmuştur. İkinci Mehmet aynı yılın Temmuz ayında Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirmiştir. Sonrasında Sarayburnu'nda Topkapı Sarayı'nı inşa ettirmiştir ve başkenti İstanbul'a taşımıştır. Topkapı Sarayı 600 yıllık devletin neredeyse 400 yılında idare merkezi olmuştur. Tarihi Yarımada'nın en önemli ve tüm turistlerce ilgi çeken yeri olan Topkapı Sarayı UNESCO Dünya Mirası listesindedir ve saray Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi'ne bağlıdır. Günümüzde müze olarak hizmet vermektedir. Topkapı Sarayı'nı hafta içi 10-17.30 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Sonrasında 2. Mehmet Sırbistan'a 3 defa sefer düzenleyip Belgrad dışındaki tüm Sırp topraklarını Osmanlı hakimiyetine sokmuştur. Ayrıca Candaroğulların elindeki Sinop ve Cenevizlilerin elindeki Amasra'da Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Fatih 1461'de Trabzon İmparatorluğu başkenti Trabzon'u ele geçirdi ve devletin varlığına son verdi. 1463 yılında Bosna'ya sefer düzenlenmiş ve Bosna Kralı öldürülmüştür. Bunun üzerine Bosna Sancakbeyliği oluşturulmuş ve Bosna halkı Müslümanlığa ve Osmanlı yönetimine sıcak bakmaya başlamışlardır. Bu halkın bir kısmı zamanla Müslüman olmuşlardır ve bunlara Boşnak denilmektedir.
Aynı yıl Ege Denizi'nde Midilli Adası, Gökçeada ve Tenedos fethedilmiştir. Fatih 1466 yılında yeni bir Anadolu seferine çıktı ve Karamanoğulları başkenti Konya'yı ele geçirdi. Ama İstanbul'a dönünce Karamanoğulları Osmanlılara geçen yerleri geri aldılar. 1471'de Karamanoğulları bir kez daha yenilgiye uğratıldı. Akkoyunlular da Karamanoğullarını desteklemeye devam ettiler. 1473 Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan ağır bir yenilgiye uğratıldı. Ertesi yılda Karamanoğulları Beyliği tamamen ortadan kaldırıldı. 1480 yılında İtalya'ya savaş açan Fatih, Otranto limanını ele geçirdi. Otranto, Roma'ya giden yolda bir köprübaşı olduğundan Fatih için çok önemliydi. Fatih 1481'de Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıktı ama yolun başında hastalandı ve Gebze yakınlarında 49 yaşındayken vefat etti. Ölümünün gut hastalığından dolayı olduğu söylenmektedir. Naaşı Fatih Camii'ndeki türbesindedir. Fatih, İstanbul'da ilk Osmanlı Yükseköğretim Kurumu olan Sahn-ı Seman'ı kurmuştur. Osmanlı Devleti'ne düzenli ve sürekli bir yapı kazandırmak için önemli düzenlemeler yapmıştır. Yönetim, maliye, hukuk alanında koyduğu kuralları içeren Fatih Kanunnamesini hazırlatıp yürürlüğe sokmuştur. Bu kanunname tahta çıkan padişaha devletin geleceği için kardeşlerini öldürme hakkı verir ve bu temel ilkeler Tanzimat dönemine kadar geçerliliğini korumuştur. Fatih, felsefe, şiir ve resim konularına çok ilgiliydi. Avni mahlasıyla şiirler yazdı. Çok büyük bir kütüphaneye sahipti. Fatih'in saltanatında Osmanlı Devleti'nde 500'den fazla mimari yapı inşa edildi. Onun adına yapılan en önemli yapı, kitaplık, aşevi, darüşşifa, medrese, hamam ve kervansaray gibi birimleri kapsayan Fatih Külliyesi'dir. Fatih Sultan Mehmet 8 evlilik yapmıştır. Bunlardan 3 erkek çocuğu, bir de kız çocuğu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.